Şey yapmayalım.
Sniper varsa dön dön B'ye dön B'ye.
Düşürebiliyorsak oynayalım.
Kanka.
Düşüremiyorsak geri çekilelim.
B'de de buraya kuracağız ha.
Uf rezillik.
Ha kurdu. Gerçi neyse ya.
Kanka bizim adam da düşüyor.
Düşman var. Dolduruyorum.
Oğlum nasıl vuramadım lan ben o adamı?
Ay anam.
Spike ortada düştü.
Ne ara öldünüz oğlum?
Sessiz.
Mid var.
Helal.
Aynı pazar var ha.
Cypher hala orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka o tek kaldı.
Spike ortada düştü.
Helal lan.
Helal.
Biz aldık oyunu oğlum.
Spike düştü.
Duman indi.
Spike bende.
A'da düşman görüldü.
Oğlum herkes çok korktu.
Pardon bro. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü sıkıştım ya.
Abi hiç vuramadım ha.
Ultim hazır.
Ha,
Lan o
Bunlar çatışmadan halledemez.
Kanka ikimiz oynamamız lazım ha. Takım bize uymuyor oğlum.
Cypher'ı tepeni kıracak bir şey yok elimizde olsa.
He. Bu A'dan mı B'de mi oluyor ya?
Bir de bakma Jet, ben bakıyorum bir de.
Bu her yerden line up biliyor, biliyor musun?
Bir tane daha var değil mi?
Dur dur dur, düşürdü Jet.
İlerleme bekle. Dön A'ya, dön A'ya. O A'daydı, dön A'ya.
Geçerken dikkat et Phoenix. Şurada adam var. Bakıyor.
Hop yukarı.
Al abi ne?
Bak burası.
Dolduruyorum. Senin için. Dolduruyorum.
Uç bakalım. Şaşkını vurdular. Kankuş Spike'ı kuracak.
Yakar!
Göster gücünü Pofu. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Kanka Claw buradan gelecek.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Bir canım.
Ayakta kalan son oyuncu.
ses verme.
Nereye kurdu ki?
Açıkta
Jeneratör önünde.
Çabuk olman lazım. Taraf taraf.
Tek tabanca.
Abi o kadar erken çözebilir.
Kuvvet işaretime yakın dur ki.
40 da vurdum biliyor musun ona?
Oğlum yani.
Beyler gereksiz pikliyorsunuz ya.
Aynen gereksiz piklediniz orada ikiniz de.
Oğlum ben piklemedim ki, Sage Heaven'a kaçtı.
Nasıl piklemedin?
Ben Sage Heaven'a
Kaçmadım ya.
Sova'yı pikledin ya.
Piklemezsen nasıl öleceksin oğlum?
Pikledim de Sage benle pikliyor sandım. Sage Heaven'a kaçmış. Niye kaçıyor?
O zaman onu konuşman lazım adamla. Diyeceksin ki pikliyorum, gel benimle pikle.
Dolduruyorum.
Silkelenin.
Bence bekleyin.
Kuvvet işareti burada.
Bunu demek istemiştim.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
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 Abi midde ya, dikkatli ol.
Gözlere dikkat.
Short var. Short var bir tane.
Reyna
Kanka önümüze niye atıyorsun? Biz oraya oynayacağız zaten. Sen niye oraya yavaşlatma atıyorsun bizi yavaşlatıyorsun?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ya Seyit bir şey söyleyeceğim kanka. Gireceğimiz sayda niye yavaşlatma atıyorsun?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar.
O kadar erken gireceğini sanmadım.
Lan ne demek erken gireceğiz? Orada da... Allah'ım yarabbim.
Cypher genelde şurada mı bekliyor kanka?
Ultim basacaksın üzerine.
Aynen basayım yani bir yere rahat girelim ya.
O zaman şöyle yapalım.
Bu şekilde giremeyeceğiz yoksa.
Bir dakika kanka, orbu alayım o zaman. Orbu aldıktan sonra bas, tamam mı? Ben de ultiyle gireyim. Destek mahiyetine.
Tamam.
En azından kaçarsa yakalayabileyim.
Kurarken yine aynı yere kurun da en azından daha iyi.
Bakın şimdi.
Ultim hazır.
Durun smoke'lara.
Basıyorum kanka.
Hadi biraz hareket.
Okey.
Burası. Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Hiçbir bok olmadı amına koyayım.
Jet vardı, onu jet'i aldım orada ya. Bastığın yerde. Dön burayı, döndür burayı. Sesli döndür. Sesli döndür. Sesli, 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 sesli. Oğlum koş.
Hayvan gibi koştular ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Tamam artık önce sen anlaşıldı.
Bak sen de kanka dikkatli git.
Döndüm ben ha.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Dünyalarını karartalım.
Dolduruyorum.
Ben de diyorum niye bu az izlendi? Normalde 800-900'ü bulması lazım. Niye böyle oldu diye.
Hadi minikler, iş başına.
Erkan oyuna girmen lazım. Seyit oyuna girmeniz lazım.
Shift shift shift.
Kaçış yok.
Çekilin yolumdan.
Ya. Can var mı Seyit?
Ortada düşman görüldü. İyileştiriyorum.
Gözlere dikkat.
Of. Short'ta, Cypher short'ta.
Ora var mı Erkan?
Var var, backside var.
Site içinde jet var ha. Site içinde jet var kanka.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam dönün A'ya. A boş şu an.
Spike orada oğlum. Spike orada. Spike orada.
Dibine.
Ulti basayım ona.
Yok yok, bir şey basma.
Spike bende.
Dön A'ya, dön A'ya, dön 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 hızlıca. Çıkmayın karşısına, cross'una. Gösterme kendini açısına.
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Helal Erkan. Oo, biri modunu aldı. <laughs> Çekin.
Abi Odin çekilir. Çekilir abi.
Ya bizim takım bir tık daha oynasa biz bu maçı çok rahat çeviririz de dur bakalım.
A oyun.
Bariyer
Var, dikkatli ol.
Jet mid var, dikkat et.
91 ya.
Kanka oraya bakma kanka. B'de saydı.
Öldü.
Öyle niye sayıda gireyim ya? Adamlar burada. Gel.
Spike orada mı düştü kanki?
Short'a dikkat etsenize.
Hayır.
Short'ta Reyna vardı.
Ben B'ye gidiyorum.
Git sen be. Şurada bakıyorum ben.
Spike sizde değil, dönmüş olabilirler.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dikkat. Ah. Yakar.
Kanka buraya şey attı. Görüş oku attı.
Şarabı.
Son 30 saniye.
Girdi mi?
Girmedi daha.
Ben A'ya gidiyorum abi.
A'yı niye bıraktınız?
A kurdu gel.
Çünkü bunun şeylere görüş okları her yerde iyi biliyor musun?
Spike yerleştirildi.
Erkan al.
Gözlere dikkat.
Geldi sana doğru Erkan.
Senin için.
Göz.
Yukarı. Ultim hazır.
Ben yanlışlıkla kendimizi kör ettik.
Phoenix abi Phantom skin var mı sende?
Özel hareket var şu an kardeşim.
Atabilir misin abi?
Atayım.
Ayak uydurun gençler. Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Da aynıydı. Rica ederim.
Birim. Birim. Tam çek al bunu. Sat onu birim. Birim küsmüş.
Birim. Kanka.
Oğlum bizi niye mutel?
Short oynuyorlar.
Geliyorum yanına.
B.
B mi lan?
Bura bura gel gel gel.
Hani öyle girsen var ya.
Dönüyorlar ama.
Oğlum hala B dönmeyin dönmeyin.
Hakan burası sende.
Gel. Gel gel.
Giriyor B.
Kanka yer değiştir, yer değiştir.
Şimdi dönün bence.
Oğlum dalga geçiyor resmen ya.
Bir dakika sessiz olun.
Av başladı.
Seyit neredesin sen?
Dinlen. Ultim hazır.
Adam dibinden geçmiş ama.
Son 30 saniye.
Kanka oradan ben oraya sonradan girdim ya.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de bayılıyorum.
Erkan sen nerede öldün?
Takım olarak takılsak daha iyi.
Ben niye orada öldüm? Seyit'in yüzünden öldüm ama.
Nerede öldün? Niye öldün demedim.
Kanka ben buradaydım burada.
Ben nerede öldüm biliyor musun? Şurada öldüm.
Oğlum burada bir kill aldın. Niye gidip kayaya geçmiyorsun veya şuraya geçmiyorsun? Diye orada sabit kalıyorsun.
Atsana kanka. Ben de bakayım.
Orada kill alındığın belli. Orada olduğun belli. Yer değiştirin.
Erkan'ın interneti gitti. Erkan'la konuşuyor mu?
Gözlere dikkat.
Yalanını var ya. Aa, hızlı beyler.
Çıkma Seyit.
Ama beni koruman lazım Erkan oradan. Biliyorlar burada olduğumuzu, sıkıştık.
Dur belki kör atacağım kısadan.
Şaşkın hazır.
Çık.
Spike yerleştirildi.
Yakar.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor. Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakar. Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Hele.
Dolduruyorum.
Yaralamış. Kankuş yaralamış.
Fark alacaktı.
Erkan iste.
Enter almadım ben de aldım.
Erkan iste Erkan. Kanka Odin değil. Vandalı bana ver, Odin al. Gel. Sen onun yanına git tek başına lan.
B'ye dikkat edin. B, B, B gidecek B.
Ben kısadayım.
Gene A var.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Abi şorta bakın şorta.
Çekilin yolumdan.
Birim falan oldu birim. Mid var.
Dönmeyin. Geri dönün. B'ye dönün. Short'a dikkat edin.
Seyit dönsene sen.
B'ye dikkat. Jet dön B'ye Jet. Gir o sımın içine bekle. Onun içinde bekle.
Kanka girdiler. Gelin abi.
Dönüyorum ben Erkan.
Ben de geliyorum.
Spike yerleştirildi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kuvvet işareti. Sıra sende.
B'ye dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat. Yakar.
Yetişir mi? Yetişti.
İyiyiz iyiyiz.
Geçti geçti. TP.
Duman indi.
B var.
Mid var. Acil gel. Erkan yanıma.
Spike ortada düştü.
Duman indi. Dibine. Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Erkan ne yapıyorsun lan?
Asker. Ultim hazır.
Aa Spike bizdeymiş lan.
Hepiniz o adama düşerseniz var ya iyi söverim ha. Erkan.
AFK.
Geldim geldim. Aa, şey main de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aferin size.
Abi ultim var.
Gözlere dikkat.
Helal lan Avni.
Can bekle.
Yakar. Gözlere dikkat.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Şöyle.
Ya abi 80 80.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Saldıranlar kazandı.